Öykücüm bak dediğim gibi tamam mı? Hiç kıpırdamak yok ama korkacak da bir şey yok. Tamam mı? Biz zaten şuradaki odada olacağız. Seni görebiliyor olacağız, duyabiliyor olacağız. Tamam mı?
Peki çok sürecek mi?
Yani birazcık sürecek ama dediğim gibi biz seni duyabileceğiz. Sen sadece böyle kıpırdamadan yatacaksın.
Peki iğne falan yapacak mısınız?
Yok yok iğne falan yok. Tamam, hazır mısın?
Hocam biz hazırız.
Tamam, başlayalım o zaman.
Böyle çekim esnasında böyle tutuyoruz ve hiç hareket etmiyoruz.
Neden?
Böyle kalman gerekiyor.
Ne oluyor şu anda?
Yok, sakin ol, sakin ol. Korkacak hiçbir şey yok. Dediğim gibi kıpırdamadan, tamam mı? Unutma söylediğimi. Sonra yeniden başlamak zorunda kalırız.
Geçecek. Geçecek Öykü, sakin ol. Geçecek, bitti, bitti, bitti. Bitti, hiçbir şey yok. Bitti, bitti. Geçti, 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 geçti. Geçti, geçti, geçti. Hareket etme Öykü.